Bir eğitim platformu hayal edin. Ödevden sınava, not takibinden dosya saklama ve paylaşmaya kadar hayatınızı kolaylaştıracak pek çok özelliği bünyesinde barındıran bir uygulama. Üstelik çok basit ve ücretsiz. Tarayıcımızdan beyazpano nokta com sitesine giriyoruz. Aşağıda bulunan öğrenci giriş kodunu yazın butonu ile karşımıza gelen ekranda eğitmenin verdiği derse giriş kodunu yazıp onayladıktan sonra karşımıza gelen üyelik formundan bilgilerimizi doldurup kolayca sisteme kayıt oluyoruz. Sınıfın sağ tarafında yakında alanı ile verilen ödevleri doküman şeklinde online olarak zamanında teslim edebiliriz. Etkinlik kısmı ile ileriki tarihte yapılacak etkinliklerden önceden haberdar olabiliriz. Düzenlenen online sınavlara girip belirlenen vakitte sınavımızı olabiliriz. Eğitici tarafından verilen notlarımızı bildirimler kısmından haberdar olup not defterinden notumuzu öğrenebiliriz.